Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bir resim attım, kırmızı olan. Bu da bir büfedir. Bakacağı getirmişlerdi. Bunu da ben size anlatayım. Uludağ'da Bof Otel'in altındaki 19 dükkan ve teleferikteki bütün dükkanları işleten Oğuzhan Mavi Çiçek'le Beytullah Mavi Çiçek vardı. Bu adam benim oraya gelerek aynen şöyle dedi. Hacı dedi, ben buraları alıyorum. Ondan sonra ya bende çalışırsın ya aşağı inersin dedi. Ben de kendisinin ağzından lafı almak için ya dedim, ben 2007'den beri burada uğraşıyorum da şu tezgahı ancak koydum. Bu işler bu kadar kolay mı? Siz nasıl yapıyorsunuz bu işleri deyince o bana şöyle dedi. Hacı bak dedi, şimdi benim adamım gelecek dedi. Antalya'dan dedi. Biz buraya büfe getireceğiz. Ondan sonra bunlar bize işgaliye kesecekler. Biz burada hak sahibi olacağız. Yap işlet devretle buraların her tarafını alacağız dediler. Derken eski müdür Yahya Güngör'ün peşine bir kadın taktılar. Bunu arabada yakalattılar. Daha sonra da fotoğraflayıp bunu görevden aldılar. Bir baktık ki Antalya'dan müdür harbiden geldi. Adamın dediği gibi büfede geldi. Ben onları arıyorum kardeşim diyorum. Bak gelin bu büfeyi kaldırın. Adam getirdi buraya büfeyi koydu. Niçin ilgilenmiyorsunuz? Ya biz toplantıdayız, oradayız, buradayız. Her gün gelip beni bunaltan Milli Park görevlileri, eziyet eden Milli Park görevlileri o zaman yok işte geleceğiz, işimiz var, işte bakarız biz, merak etme sen. Adam bir ay 15-20 gün orada iş yapmaya başladı. Gelip almadılar. En sonunda ya niye almıyorsunuz kardeşim? Bak hem sözleşmeme burada bir kimseye bir şey sattırmayacaksın diye yazıyorsunuz. Hem de gelip buna müdahale etmiyorsunuz. Ya onun da hakkı var. Biz ona işgaliye keseriz deyince bu adamın dedikleri doğru çıktı. Ben de bu sefer Milli Park Genel Müdürü Nurettin Taş, Allah razı olsun ondan. Çiçek gibi adamlardan biridir o da. O Uludağ Bakacağa gelmişti. Ondan sonra benim oradaki o fiyat uygulamamı görünce çok memnun oldu. Beni çağırdı. Bak gülüm dedi, bir başka biri olsa burada 10 liraya çay satar millete. Allah dedi senden razı olsun. Sen burada millete hizmet ediyorsun. Bu abin de sana hizmet edecek dedi. Al bu numaramı. Bir sıkıntın olursa beni ara dedi. Ben de Allah razı olsun kendisine bildirdim. Bakın dedim abi, bunlar böyle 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 yaptı. Allah razı olsun o 5 dakikada o büfeyi gönderdi. Fakat bu zengin adamla iş tutan bölge müdürü topu Uludağ'daki Ozan, o zamanın müdürüne attı ve Nurettin abi de onu görevden aldı. Daha sonra bu Milli Park Bölge Müdürü Mustafa Bulut Genel müdür yardımcısı olunca o Ozan'a benim yüzümden yandın, al sana mükafat olarak Çanakkale İl Müdürü olarak atadı. Bak bunları hiç görmüyor bu yetkililer. Bu yetkililer böyle yolsuzlukları, usulsüzlükleri, yani devletin üniforması altında iş adamlarıyla iş koşturanları, devletin verdiği maaştan doymayan şerefsizleri bunlar görmüyor da burada millete uygun fiyatlara hizmet eden bizleri görüyor. İşte bak buradaki gerçekleri görün kardeşim. Biz bunlarla mücadele ediyoruz. Bizi senelerdir bunlar bu şekilde bunalttılar. Bakın vali yardımcısı Abidin Ünsal diyorum. Vali yardımcısı Abidin Ünsal Karkay Kafe'nin sahibiyle geldi yine. Onlar da ben de aşağıda terasın altında çöpleri topluyorum. Vali yardımcısı Abidin Ünsal'a Karkay Kafe'nin sahibi diyor ki, valim diyor bu adam buraya yakışmıyor. Bunu buradan kaldırın diyor. Bize verin de diyor biz güzel bir şey yapalım diyor. Ben gittim valiye bunları anlattım. Validen 1,5 sene randevu istedim. Bana vermedi. Ondan sonra daha sonra bizim mahalleye cuma namazına geldiğinde bizim 5 yaşında Muhammed Süheyl var, ellerinizden öper. Ona dedim ki Muhammed Süheyl gidelim vali amcana şu dilekçeyi verelim de yola toprak döktüler onu kaldırsın dedim. Eve indik, dilekçeyi aldık geldik. Vali Bey'e bunu verecekken Muhammed Süheyl bizim şey yaptı, öyle bir atıldı öne, vali amca bizim yolumuzu aç diye. Adam bizi orada şamaroğlanına çevirdi. Daha sonra 1,5 sene bundan randevu istedim, vermedi. En sonunda yine bu olaylar olunca ben bunu medyaya atmıştım üzerime gelince. Vali bu sefer benimle görüşmeye mecbur kaldı, çağırdı. İlk önce bu Abidin Ünsal çağırmıştı. Ben gitmedim ona. Dedim ki seninle görüşecek hiçbir şeyim yok dedim. Kapattım telefonu suratına. Daha sonra valilik 3 dakika sonra özel kalem müdürü aradı. Vali Bey seni saat 9'da bekliyor dedi. Gittim oraya. Ondan sonra buyur dedi Fikret, yıktın ortalığı dedi. Dedim vali bey ben yıkmadım, siz yapıyorsunuz. Ben sizden 1,5 senedir randevu istiyorum. Sıkıntılarımı anlatacağım. Bana randevu vermiyorsunuz. Ondan sonra buyur dedi, şimdi konuş, dinliyoruz seni dedi. Ben de dedim ne konuşayım, onu da getirttirmiş oturtturmuş karşıma Abidin Ünsal'ı. Dedim ya cellatımı getirmişsin önüme oturtturmuşsun, ben ne konuşacağım ya dedim. Adam gelmiş seyir arasında böyle böyle yapıyor dedim. Ondan sonra dedim vali bey siz bunu az doyuruyorsunuz bak. Bu orada ek işler koşturuyor. Yani bunları görün kardeşim, bak bu oyunları görün. Burası bu dediğim bu çetelerin bir eli vali yardımcısı Abidin Ünsal da bir eli Milli Park Müdürü Genel Müdür Yardımcısı Mustafa Bulut'ta. Ben kimlerle mücadele ettiğimi görün işte. Yani ben ondan diyorum bu yeri yedirmeyin kardeşim. Ali Nur da bunlardan, vali de bunlardan. Yani bak buraya alıp buraya 2012'de hiç kimse yanaşmadı da şimdi burası bizim uygun fiyat verişimizle bütün herkesin ilgisini çekince bunların gözüne mi battı? Hani bunların derdi Millete hizmet etmekti? Hani milletin sıkıntısını gidermekti? Benim 6 kişilik bir aileyim ben. Beni böyle ekmeksiz şekilde bırakmak yani bir vali, koca bir valiye yakışacak mı? Yani görüyorsunuz değil mi üzerimize oynanan oyunları? Ben orada bak 3 liraya 5 liraya çay satıp paşalar gibi rahat rahat yaşantı sürebilirdim. Az aza kanaat ederek geçimimizi sağladık biz. Dedik ki milleti biz memnun edelim, Allah da bizden memnun olur dedik. Biz bunu başardık ama karşımızda devler var kardeşim, devler. Aç aç doymayan, affedersiniz, köpekler var. Yani ben bunlarla mücadele ediyorum. Bundan dolayı diyorum bakın bu sosyal medyada binlerce insan var. Bak 25 bin kişi videomu izlemiş. Bu 25 bin kişi bir anda CİMER'e müracaat etse ne olur biliyor musunuz? O vali koltuğundan olur. Ya biz bunlara sahip çıkmıyoruz işte. Biz bunlara elimizde böyle nimetler var, imkanlar var, sahip çıkmıyoruz. Ondan sonra da böyle sürünüyoruz. Yani benim bakın hırsımı anlayın. Ben orada büfem gidiyor diye bir hırs yapmıyorum. Ben Allah'a inanan bir insanım. Rabbim beni yine doyuracak. Yine bir yerlerden rızkımı verecek. Ama siz bak öyle bir yeri kaybedeceksiniz. Siz öyle bir yeri çakalların eline geçittireceksiniz. İnsanlar bak memnun kalmayacak. Gitmeyecek Uludağ'a. Devlet buradan zarar görecek. İnsanlar niye gitsin Uludağ'a, kazıklanmak için mi gitsin? Yani bunu niye yetkililer anlamıyor? Cumhurbaşkanı halka hizmet, halka hizmet diyorsa en kralını ben yapıyorum. Ben burada madalya beklerken niye bu durumlara maruz kalıyorum? Niye beni ezmeye çalışıyorlar?
İkisini de attı ağzına.
Nasıl bir cumhurbaşkanı bu yani? İnsana sahip çıkmıyor. Bu kadar medyaya dökülüyor bu meselede Cumhurbaşkanına ulaşmadı mı? Hani millete hizmetli Cumhurbaşkanı derdi. Var mı bir yamuğum? Gelsinler göstersinler. Bak burada binlerce yorum yapılıyor. Hiçbir tanesinde aleyhime bir kimse laf söylemiyor. Neden? Çünkü ben orada o insanlara hizmet ediyorum. Eğer bu Cumhurbaşkanı sözlerinde samimi ise, eğer sözlerinin arkasındaysa o zaman bana sahip çıksın kardeşim. Vali bak iş koşturuyorlar. Milli Park Genel Müdür Yardımcıları buralarda iş koşturuyorlar. Doymuyorlar bu adamlar. Sen devletinin, milletini severek hizmet edenlere niye destek olmuyorsun Sayın Cumhurbaşkanı? Bak 6 tane çocuğumla beni ekmeksiz atmak ne demek? He? O oturup orada her türlü yemeğini, keyfini yerine getirip maaşını alırken bir insanı sıkıntının içine bırakmak valinin görevi midir yani? Yazıklar olsun yani. Yazıklar olsun. Paylaşın kardeşim bak 25 bin kişi valiye bugün yazı yazsaydı valilik çökerdi orada. Sahip çıkın. Bak bizde de bir gevşeklik var. Biz sahip çıkmıyoruz. Biz sahip çıkmıyoruz. Kaybedince kıymetini anlıyoruz bu sefer. Sahip çıkın kardeşim. Adamlar orada tuzaklar kuruyorlar. Toplantılar yapıyorlar. Beni nasıl indireceklerini. 10 yıllık ihalem var bakın size söylüyorum. Ben burayı 10 yıllığını aldım.
Bakın benim elimi kolumu kırmak için, maddi olarak beni zedelemek için yapmadıkları pislik kalmadı. Bir şartnamemde diyor ki elektriğimi suyumu vermesi gerekirken bak senelerdir ne elektriğimi ne suyumu verdi. Ben taşıma suyuyla size çay demliyorum orada, biliyor musunuz? Bunun ne kadar zor olduğunu. Yani buna sahip çıkın kardeşim. Allah rızası için sahip çıkın. Atın bak, onların bir sürü şeyleri var. Cumhurbaşkanı'nın bir sürü siteleri var. Atın onlara. Ali Nur'u yiyin bitirin kardeşim. Ali Nur niye bana sahip çıkmıyor? Benden 30 milyar kira almasını biliyor. Niye sahip çıkmıyorlar? Ben adilik mi yapıyorum? Pis bir iş mi yapıyorum? Bakın ben oraya geldiğimde her gün oradan çöp 50 tane 100 tane içki şişesi topluyordum. Ben şimdi oradayım, bir tane içki şişesi bulamıyorum orada. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu oraya huzur geldi demektir. Yani biz eşkıya mı olsaydık ya? Biz içki içen, karı satan, esrar satan bir adam olsaydık o zaman mı iyi olacaktık yani? Allah'a emanet olun. Sahip çıkın yerinize.